İstediğinizi e, düşünüyorum, öğrenmek istiyorum. Hatice'cim ne yapmak istersin bundan sonra?
Ben kendi yerimi açmak istiyorum ve alanımda daha çok kendimi geliştirmek istiyorum.
Süper. <laughs> Hüsna sen ne düşünüyorsun? Ne yapacağım bundan sonra?
Hocam ben e, hocalık yapmak istiyorum. E, o da olmazsa kendi iş yerimi açmayı düşünüyorum inşallah.
Evet inşallah. Harika, süper.
Ben de aldığım kaliteli hizmetin e, karşılığında kendimi daha da geliştirip çok güzel işler yapmak istiyorum.
Süper.
Ee, ben kendi iş yerimi açmak istiyorum.
Harika.
Ben Oksana'nın yanında çalışmak istiyorum.
Harika.
Ee, ben de birçok kadının tırnaklarına ismimi yazmak istiyorum.
Oo, çok güzel.
Ben bu işi en hızlı şekilde pratiğe döküp seneye yaza bomba gibi girmek istiyorum.
Harika, süper.
Benim işletmem hazır şu anda. Çok seri bir şekilde elimi hızlandırıp daha iyi yerlere gelmek istiyorum.
Süper, süper. Çok güzel oldu.